Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet, mekana hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir oyunda karşınızdayız. StretchBot. Ee, görüntüler biraz hoş ama oyunun kendisi platform tarzında, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve sana tatlı bir robota hükmediyoruz. Şu robot bizimki muhtemelen. Rebel. Junk'a atın dediler. Factory'e geri dönelim. Bunun gibi bir sürü. Yani şu hikayede kıl e, şeyi neydi onun adı? Bu da bu arada ayağa kalktı. Junkyard. I hate junkyard. İyi görünmüyorsun diyor. Rebel Outpost. Bir şeyler çıkmış. Yazık oldu. Mario tarzında bir şey yapılmış. Junkyard bir. Şu karakteri yönetiyoruz. Şunları toplamaya çalışıyoruz ve şunları. Bu zımbırtıları kırabiliyoruz. Adamları döveleyebiliyoruz. Ateşlerden uzak durun. Allah dedim. Erken davrandım demek ki. Bu arada boruları falan topluyoruz. Hoplayıp aşağı doğru vurursak. Oo. Allah gidiyordum az daha. İlk baş tutorial. Kısa zamanla bitirdik. Niye oraya verdik çarklar? Rebel mi orası? Oyun dediğim gibi basit ve kademe usulü geçiyor. Buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle de gidebiliriz. Şuraya Junkyard iki var. Junkyard üç var. Bura ne yapmışız? kırk şeyde saniye mi artık neyse halletmişiz. Saniye herhalde, bilmiyorum. Dombalak şekilde düştük yine. Bakalım burada ne var? Burada asitler mi var? Allah vurdu lan bir.
Buradan çıkarız herhalde. Bu ne? K'ya... Aa! Hazine mazine o tip yerler var mı? White. Dövdük. Allah! Cıstlattık. Allah öldük lan. Puh! Lan burada ölürler mi la? Dikkatsiz davranırsan olur. Basit dedim patladım ya lan. Aduket atacaktı. Cıstlattık. Ya esasında mantığı mekaniği güzeldi. İyi tamamladık burada. Pıfladı. Geçtik lan. Allah! Ya Allah! Allah cızladık. Diyor lan. İki can kötü gitti. Eğlenceli mi? Eğlenceli ama hani eder ne eder o tartışılır. Yavaş oynadım bir de. Şurayı da açarsak bura ne? Junkyard dört bu ne? Junkyard beş. Allah Allah. üçü halledelim. Dur bakalım. Koş koş bebeğim. Koş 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 koş. Kamburistan. Adamı fena dövmüşler. Kambur kalmış. Uzmanlaşacağım. Fıcık fıcık fıcık. Tutamaz ki, tutamaz ki.
Ne kadar yukarıdan varsak o kadar şey mi acaba? Fazla mı veriyor? Bilmiyorum. Ama hallettik. Şak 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 şak. Burası son. Bakalım üç üç birazcık kastırdı. Bakalım burası nasıl. Taklatarak geldik. O ne lan? Can you buy equipment and parts? Aa. Oo. Bu ne yapıyor? Hammer punch. Oo, Steam Pack. Ne aldık ki? Vay, o da güzelmiş. Ha, bu öbür tarafa geçiyor. Ateş ediyor mu lan? Aldık ikisini de. <laughs> Ateş et lan. Kolunu atıyor, tekrar çıkartıyor be. Eşşoğlu eşek. Bak şimdi. Vay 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 vay. Allah. Ehe, buldum. Oh, onu da buldum. Bunu da aldım. Na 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 na. Oryuken al sana. Allah. Oo. Allah, oradaymış biri. Eşşoğlu eşek. Sona koymuş. Çok ayıp ettin ama ya. Harbi ayıp ettin yani. Orası da açıldı. İyi gidiyor ya oyun.
Vay eşşoğlu eşekler. Bir siz dövseydim. Dövemedim. Gıcık oldum. Ah dövdüm. Allah. Bu arada gidiyor. Sağ ol canım, almayayım. Ha, aşağı düşmemek gerekiyormuş. Öğrendik. Şimdi uğraşamayacağım sizle. Yemiyor. Allah. E'ye basarsak alabiliyor muyuz şimdi? Ha, aldık. İyi gittik. Allah. Sıkıştım oraya. Şu yukarıyı da indirmem lazımmış. Yeter ya bu kadar. Arkadaşlar oyun böyle bir şey işte. Back to title screen. Oyun nasıl bir şey olduğunu anlamak istiyorsanız izlediniz demektir. Oyun böyle. Arkadaşlar neydi onun adı? Hırpalanmış, kullanılmış ve çöpe atılmış bir toplumun üyesi olarak ahanla bu üretici şeye, lavuğa kafa atmak istiyorlar. Olayın özü bu. Buna ulaşacak muhtemelen oyunun sonunda falan. Onu planlamıştır muhtemelen bence e, oyunu yapan arkadaş. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. E, oyun bence hani vasat, yeni bir tane oyun geliştiriyorsa arkadaş ve böyle bir şey yaptıysa tamam, ilk üretim için güzel olmuş ama yani kolay kolay para edeceğini zannetmiyorum diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.